Diğer dış kuvvetimiz dalga ve akıntıların oluşturduğu kuvvetlerdir. Şimdi dalga ve akıntılarda önce dalga nedirle başlayalım. Dalga, rüzgarların etkisiyle oluşan okyanus ve deniz sularındaki yüzeysel hareketlerdir. Yani aslında rüzgarların denizlerin yüzey sularında yaptığı salınım hareketleridir. Rüzgar olduğu sürece dalga olur. Rüzgar bittiği an dalga ortadan kalkar. Akıntı nedir? Akıntı içeride, suyun içinde, yüzeyinde değil, daha derinlerinde oluşan hareketliliktir. Akıntı suyun içerisinde olan hareketliliktir. Bu nasıl gerçekleşir? Bunun gerçekleşmesi için önce denizlerin ısınma farkı olması gerekiyor. Yani sıcak ya da soğuk deniz. İki, denizlerde ısınma farkına bağlı olarak tuzluluk farkı oluşması gerekiyor. Tuzlu olan deniz daha yoğun, tuzsuz olan deniz daha az yoğundur. Yoğunluk farkı. Bunun dışında seviye farkı varsa eğer bu alanlarda alt üst akıntı oluşur. Bu akıntıların en çok olduğu yerler boğazlardır. Boğazlar, kanallar akıntıların en çok yaşandığı yerlerdir. Çünkü iki farklı denizi birbirine bağlar. İstanbul Çanakkale Boğazı gibi alanlar bu yüzden de akıntının en çok yaşandığı alanlardır. Bir de gelgit var. Yine su hareketliliği olarak. Gelgit dediğimiz şey ayın çekim kuvvetiyle okyanuslarda oluşan hareketliliktir. Kıyı çizgisi değişir. Gelgit medcezir olarak da adlandırılır. Med döneminde kıyı çizgisi ilerler, cezir döneminde kıyı çizgisi geriler. Haliçli kıyı tipinde bahsedeceğiz bu durumdan. Çünkü Med döneminde Haliçli kıyı tipi, cezir döneminde Vat kıyı tipi oluşacak. Gelgit okyanuslarda daha etkilidir. İç denizlerde etkisi çok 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 az olduğu için yok gibi kabul edilir.
Gelgit oluşmamıştır diye buna göre soru çözüyoruz. Ona dikkat etmek gerekir. Bir de sularda oluşan hareketlilik tsunami. Tsunami'nin bu konumuza alakası yok ama neden olmadığını görmeniz için tsunami denizin içinde olan depremin oluşturduğu dalgadır. Denizin içinde oluşan, denizin yer kabuğunda oluşan, denizin içinde oluşan depremin oluşturduğu dalgalardır. Bütün denizlerde oluşan depremler tsunami yaratır. Fakat bu dalganın nereye çarpacağı, nasıl bir etki oluşturacağı değişir. 1 santimden 40 metreye kadar tsunamiler oluşabilir ve depremle ilgilidir tsunamiler. Dalga aşınım ve birikim şekilleriyle devam ediyoruz. Bütün dış kuvvetler ne yapar dedik? Aşınım ve birikim şekilleri oluşturur. Aşınım şekillerinden ilki falez. Falez, dağların kıyıya paralel olduğu bir yerde gerçekleşir. Dağlar kıyıya paralel, dalga sürekli dağın yamacına çarpar. Çarptıkça aşındırır ve burada bir çukur oluşur. Bu çukur bir süre sonra şu yükün taşınmasını engellediği için yıkılır ve orada dik bir açı oluşur. Bu yüzden dik bir kıyı oluşur. Falez dediğimiz yer dik kıyıdır. Dağların kıyıya paralel olduğu yerlerde oluşur. Dağların kıyıya paralel olduğu yerlerde oluşur. O yüzden Türkiye'de, Akdeniz'de, Antalya, Karadeniz'in tamamında karşımıza falezler çıkar diyebiliriz. İkincisi abrazyon platformu. Aşınım düzlüğü olarak da adlandırılır. Aslında falezin devamlılığı, yaşlılığı gibi düşünebilirsiniz. Neden? Çünkü falezimiz var. Dalga çarptıkça falez aşınmaya devam ediyor ve şurada şöyle denizi çizelim. Bir düzlük oluşuyor. Falezin önünde bir düzlük oluşuyor. Şurası deniz. Şu çizgi değil. İlk başta buradaydı deniz. Aşındırar, aşındırar şu önünde bir düzlük oluştu. Buna abrazyon platformu diyoruz. Falezin gerilemesiyle oluşur. Falezin gerilemesi ile oluşur. Yani yaşlanması, yaşlılık dönemidir diyebiliriz. Geliyoruz birikim şekillerine. Birikim şekilleri, birincisi plaj, kumsal.
Özellikle turizmde çok tercih edilir biliyorsunuz plaj kumsal. Dalgaların taşıdığı malzemeleri biriktirmesiyle oluşur. Dalgaların taşıdığı malzemeleri biriktirmesiyle oluşur. Bunlar kum boyutunda da olabilir, çakıl boyutunda da olabilir. O kişiye göre tercih değişir ama daha çok dünyada kum plajlar tercih ediliyor. İnce kumlu plajlara insanlar daha çok beğeniyorlar ve tercih ediyorlar. İkincisi kıyı oku. Üçüncüsü tombolo. Dördüncüsü lagün. Şimdi bunların üçünü birlikte çizeceğim. O yüzden üçünü birlikte yazdım. Bir böyle koyumuz, körfezimiz var. Şöyle. Şurası deniz. Burası kara. Burada bir ada var. Şimdi dalga böyle girintili koylarda, körfezlerde daha iyi biriktirme yapar. Çünkü deniz sığdır. O yüzden de birikim şekillerinin olduğu yerde deniz sığ olmalı. Ve dalga, akıntı etkisi, gelgit etkisi ya hiç olmamalı ya da en az seviyede diyelim. Denizin sığ olması için, derinliğinin az olması için kıta sahanlığı geniş olmalı. Bu özellikleri taşıyan yerlerde dalga birikim şekilleri olur. Bu birikim şekli bir ok şeklindeyse buna kıyı oku diyoruz. Bu birikim şekli bir adayla karayı bağlarsa eğer, kıyı oku adayla ana karayı bağladı ve artık yarım adaya dönüştürdü. Buna tombolo diyoruz. Bu birikim şekli bir koyun önünde ve koyu artık denizden ayırdı. Şu bölüm artık bir göl. Bu göle de lagün diyoruz. Hepsi kıyı okuyla oluşuyor ama kıyı okunun nerede oluştuğuna göre farklı isimler alır diyoruz. Kıyı tipleri bir diğer konumuz. Şimdi dış kuvvetleri bitirdik aslında. Fakat dış kuvvetleri bitirdiğimizde hem iç kuvvetlerin hem de dış kuvvetlerin etkisiyle oluşan, özellikle dalgaların oluşturduğu etkileşimin çok fazla olduğu kıyı tiplerini anlatıyoruz. Kıyı tiplerinde orojenez etkilidir, epirojenez etkilidir, depremler etkilidir ama bunun dışında dalgalar, rüzgarlar, akarsular, buzullar etkilidir. O yüzden de sadece dış kuvvet diye adlandıramayız kıyı tiplerini. Birinci kıyı tipimize başlıyoruz. Birinci kıyı tipimiz enine kıyı tipi.
Enine kıyı tipi bizim bulunduğumuz bölgede oldukça fazla görülür. İzmir'de karşımıza çıkan bir kıyı tipidir. Şöyle bir kara düşünürsek eğer, şöyle kabaca çizeceğim. Burada dağlar kıyıya dik uzanıyorsa kara parçamız, dağlarımız ve denizimiz. Bu dağların olduğu alanda dışarı doğru, ovada içeri doğru bir kıyı tipi oluşur. Girintili çıkıntılı bir kıyı tipidir. Enine kıyı tipinin özellikleri: dağlar kıyıya dik uzanır. Bu yüzden girintili çıkıntılı uzun bir kıyı vardır. Bu girintili çıkıntılı kıyı tipinde koy ve körfez fazla olduğu için burada doğal limanlar vardır. Çünkü koy ve körfezler doğal limandır. Ve bu girinti çıkıntının oluşmasında kıta sahanlığı etkilidir. Kıta sahanlığı geniştir. Şimdi kıta sahanlığı neydi hatırlamak gerekirse düz bir yerde kıta sahanlığı düz bir şekilde devam ediyordu. Kıta sahanlığı denizin derinliğinin 200 metreye kadar ulaştığı alan demekti. Düz bir yerde ise deniz geç derinleşiyordur. Bu yüzden kıta sahanlığı geniştir, deniz sığdır. Enine kıyı tipinde de bu yüzden denizimiz sığ. İkinci kıyı tipimiz boyuna kıyı tipi. Boyuna kıyı tipinde dağlar kıyıya paraleldir. Bu sefer şöyle yine kara parçamızı düşünün. Dağlarımız kıyıya paralel. Bu yüzden de paralel bir çizgi gibidir kıyı çizgisi. Çok böyle girinti çıkıntı oluşmaz. Dağlar kıyıya paraleldir. Bu cümleyi dalga şekillendirmesinde kullanmıştık. Girinti çıkıntı az. Şurada fazla diyecektik. Bu yüzden koy ve körfez sayısı az olduğu için kıyı çizgisi daha kısa kaldı. Doğal liman sayısı az oldu. Az. Kıta sahanlığı dardır. Yani deniz hemen derinleşir. 200 metreye hemen ulaşır. Bu yüzden kıta sahanlığı dar, deniz derindir. Bu alanlarda falezler görülür. Burada ise kıta sahanlığı geniş olduğu için dalga birikim şekilleri görülür. Burada dalga aşınım.
Üçüncü kıyı tipimiz Dalmaçya kıyı tipi. Dalmaçya kıyı tipini hemen boyuna kıyı tipinin devamında anlatmayı tercih ediyorum. Çünkü yine dağlar kıyıya paralelmiş. Fakat burada şöyle bir şey olmuş daha sonra. Dağlar sular altında kalmış. Yani burası adalara dönüşmüş. Kıyıya paralel adalar var. Bu adaların sular altında kalması burada epirojenez olduğunu gösterir. Epirojenezde deniz suyu ilerlemiş ve dağlar sular altında kalarak kıyı paralel adalar oluşturmuştur diyoruz. Dünyada en etkili olduğu yer Hırvatistan Adriyatik kıyılarıdır. En ünlüsü Hırvatistan olduğu için onu da şöyle yazıyorum. Dördüncüsü limanlı kıyı tipi. Limanlı kıyı tipinde aslında bizim daha önce gördüğümüz dalga birikim şekillerinden bir tanesi etkili. Şöyle denizi çiziyorum. Karayı çiziyorum. Ve koy veya körfezin önünde kıyı oku oluştu. Yani burası bir lagün. Lagünler doğal limanlardır. Çünkü gemimi buraya koyduğumda alabora olmaz, dalgadan etkilenmez. Bu yüzden de limanlı kıyı tipi dediğim kıyı tipinde lagünler bulunur. O zaman mesela İstanbul'daki Büyükçekmece, Küçükçekmece gölleri lagündür dediğimde kıyıda olduğu için limanlı kıyı tipini oluşturur demekle aynı şeyi söylemiş oluyorum. Ria kıyı tipi 5. kıyı tipimiz. Bu kıyı tipine baktığımızda burada eski akarsu vadilerinin sular altında kaldığını görürüz. Yine epirojenez oldu. Akarsu vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşur. Bunlar dar alanlardır. Bizim ülkemizde en önemli olduğu yer şurası Karadeniz, burası Marmara ve eski akarsu vadisi olan İstanbul ve Çanakkale boğazlarımız bu şekilde oluşmuştur. O yüzden dardır. İstanbul Boğazı'ndan geçmek zordur. O yüzden de İstanbul Boğazı'na gelen gemiler kılavuz kaptan tutması gerekir diyoruz. Altıncısı Haliçli kıyı tipi. Haliçli kıyı tipi ile Vat kıyı tipini birlikte vereceğiz.
Şimdi neden Watt 2 TL? Neden Watt kıyı tipiyle Haliçli kıyı tipi birlikte veriyoruz? Gelgit etkisiyle oluşur. Okyanus kıyılarında görülür. Şimdi akarsuyun ağız kısmında kıyı çizgisi içeriye doğru girdiyse eğer, yani deniz içeriye doğru girdiyse buna haliç diyoruz. Bu haliçli kıyı tipimiz gel döneminde oluşur. Yani suların ilerlediği dönemde oluşur. Git döneminde ise açık şu alanlar da karaya dönüştüğü için vat kıyı tipi oluşur. İç denizlerde Haliçli kıyı tipi oluşması mümkün değildir. Yedinci kıyı tipimize geliyoruz. Mercanlı kıyı tipi diyebiliriz. Bu kıyı tipinde en çok resif ve atol kelimesini duyacaksınız. Şöyle not alayım o yüzden. Neden? Çünkü mercanların oluşturduğu birikinti alanlarına resif diyoruz. Eğer bu birikimler dairesel bir şekilde bir adaya dönüştüyse bu adalara da atol diyoruz. O yüzden de mercanlı kıyı tipleri, resifleri ve atolleri oluşturur. Şimdi mercanlı kıyı tipi nerelerde etkilidir? Mercanlar okyanusların en büyük beslenme ve barınma alanıdır. Sıcak suları sever. Bu yüzden de okyanuslarda alçak enlemlerde görülür. Okyanuslarda alçak enlemlerde etkilidir. 8. kıyı tipimiz fiyort kıyı tipi. Fiyort kıyı tipi ile Ria kıyı tipini düşünün. Ria'da akarsu vadisi sular altında kalmıştı. Fiyort'ta buzul vadisi sular altında kalır. Deniz yükselmesi gerçekleşmesi gerekiyor. Aslında şu an buzulların eridiği dönemdeyiz. O yüzden de deniz yükselmesi gerçekleşiyor. Deniz bu şekilde buzul vadilerinin olduğu alanlara giriyor ve girintili çıkıntılı bir görüntü var. Norveç fiyortları UNESCO tarafından miras listesine alınmış koruma altındaki dünyanın en ünlü fiyortlarıdır. Ve sonuncusu Skyer kıyı tipi. Skyer kıyı tipi morenlerin sular altında kalmasıyla oluşur. Yine girintili bir çıkıntılı kara kıyımız olabilir. Ama kıyıda bir sürü minik minik moren adaları vardır. Morenlerin sular altında kalmasıyla oluşur.
Fiyort ve Skyyer kıyı tipinin bir bölgede oluşabilmesi için bu bölgenin kıyılara kadar buzullarla kaplı olması gerekiyor. Bu yüzden de yalnız ve yalnız yüksek enlemlerde, yani kutuplarda görülür. Alçak enlemlerde görülmesi mümkün değildir. Alçak enlemlerde buzul aşınım şekilleri, birikim şekilleri görülür ama fiyort ve skyyer görülemez 0 metreye inmediği için. Mercanlı kıyı tipi alçak enlemlerde görülür. Yani sıcak alanlarda görülür. Haliçli kıyı tipi ise okyanus kıyılarında görülür diyoruz.